Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Şimdi e, bazı yorumlarda bazı sorular görüyorum. Öncelikli olarak bunlara cevap vermek için bu videoyu açmış bulunmaktayım. Şimdi tavukçuluğa yeni başlayacak olan arkadaşlar için e, yarka alarak mı başlamak yoksa civciv alarak mı başlamak daha mantıklı diye e, bazı sorular görüyorum. Öncelikli olarak buna cevap vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, e, her işin bir riski olduğu gibi tavukçuluğun da daha büyük bir riski vardır. O yüzden de e, ben şahsi görüşüm civciv alarak da bazı tavukları büyüttük. Yarka alarak da bu işe devam ettirdik. E, en risksiz olanı bence e, yarka alarak tavukçuluğa başlamaktır. Neden? E, civciv aldığımız zaman daha hassas oluyorlar. Belki daha işi bilmiyoruz. Daha yeni başladık bu işe. Ve civciv bakımını daha iyi bilmediğimiz için e, o korumasız tavuğu, korumasız civcivi biz koruyamıyoruz ve onu ölmesine sebep olabiliyoruz. Gerekli ortam ve şartları sunmadığımız için. Ama yarkada böyle değil arkadaşlar. Yarka bizden önce aşıları yapılmış. E, belirli bir ücret, belirli bir meblağ ödeyerek e, aldığımız ve aldıktan sonra en geç bir ay içinde yumurtlamaya başlayan e, tavuklardır bunlar. O yüzden tavukçuluğa başlayacak olan arkadaşlarımız için, dostlarımız için benim önerim e, civciv değil de daha çok e, yarka almasından yanadır. Daha risksiz ve daha e, düzgün iş yapmalarınızı sağlayabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bundan sonra e, diğer bir soruya gelecek olursam, sayı olarak ilk tavukçuluğa başlayanlar için ne kadar bir sayı olması gerekiyor? Ya da e, kaç tavukla bu işe başlayalım gibisinden bazı sorular gelebiliyor. Şimdi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. E, her iş için bir riski olduğu gibi tavukçuluğun daha büyük bir riski vardır. Ve bu riski olduğu için de e, çok fazla sayı size çok büyük zarar da getirebilir, çok büyük kar da getirebilir. Bu bir kumardır. Tavukçuluk tamamen bir kumardır. Ondan dolayı e, siz bu işi öğrenmeniz için en fazla yüz yüz elli tavukla başlayıp her sene bunları arttırıp işinize veya gücünüze güç katabilirsiniz. Benim önerim her zaman budur. Şimdi diğer bir soruya gelecek olursam, ee, şimdi kapalı alanda mı bakacaksınız yoksa e, gezen salma tavukçuluk mu yapacaksınız? E, bu çok önemli. Çünkü salma tavukçulukta Tavuk gezer ve enerji kaybeder. Enerji kaybettiği için de daha fazla yem tüketir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani alanınız ne kadar genişse o denli, e, enerji kaybedecektir ve o denli de yem tüketecektir. Peki kapalı alan yumurtasıyla, yani kapalı alanda sürekli baktığımız tavuğun yumurtasıyla salma tavukçulukta veya gezen tavuk yumurtasının farkı nedir diye soran arkadaşlarımız da olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle, e, en büyük faktör, zaten ikisini de biz yemle besliyoruz. Lakin, e, salma tavukçulukta hayvan özgür. Yeşillik önüne geldiği zaman, bir ne bileyim bir böcek yediği zaman, bir yeşillik yediği zaman, e, ekstra yemine, besinine besin kattığı zaman bu nedenle de yumurtanın rengi ve kalitesi bile farklı olacaktır. Ha, yumurtanın rengi derken, e, yumurtanın dış renginden bahsetmiyorum. İç renginden bahsediyorum. Çünkü burada şu an gördüğünüz Atax ve Brown Lohmann tavuklar var. E, Atax'ın yumurtası farklı olur. Brown Lohmann'ın yumurtası farklı olur. Atax'ın yumurtası daha açık olurken Brown Lohmann'ın yumurtası daha açık olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. E, şimdi ilk olarak bu işe başlayacaklar için yine zemin kalitesi önemli. Zemin neden önemli? Zemin eğer betonsa hayvanlar üşüyebilir. Eğer başka bir alternatifiniz yoksa betonun üstüne talaş veya kum döşeyebilirsiniz veya bir yerden toprak getirip çekebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir olay var. Şimdi benim baktığım yer daha öncesinde bir ahırdı. Yani ahırın, e, ön tarafını biz kapattık ve bahçesini yaptık. Ayrıyeten burada görmüş olduğunuz delikten de yine ahırın içine girip çıkabiliyorlar. Yani biz büyükbaş hayvancılığı bırakıp tavukçuluğa geçmiş gibi bir şey olduk. Ondan dolayı da, e, yeni başlayanlar, e, tavukçuluğa başlamak isteyen arkadaşlar için genel özet ben sunayım tekrardan. Şimdi, e, yarka mı civciv mi? Ben yarka öneririm arkadaşlar. E, sayı olarak kaç demiştik? yüz yüz elli tavuk demiştik. Tabii daha fazlasını da alabilirsiniz. Ama tabii riske girip girmeme sizin elinizde. beş yüz tane de alabilirsiniz, bin tane de alabilirsiniz başlangıçta. Ama benim tavsiyem alanınız ne kadarsa iyi araştırmalar yapıp, eee, yani sürekli tavuk videosu izleyin. Gerekiyorsa makaleler okuyun. Eee, bu işi yapanlarla konuşun. Bize ulaşın. Bunları söylüyorum yani. Bir işi iyi araştırmadan o işi iyi yapamazsınız. Böyle bir durum var. Yani para kazanmak da sizin elinizde, kaybetmek de sizin elinizde. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.